Merhabalar, bu videoda sizlerle Excel'de tekrar eden değerleri bulma, tekrar eden veriye o dizide kaç tane yer verildiğini bulma ve yinelenen değerleri kaldırma konularına değineceğiz. Büyük ve karmaşık veri setlerinde bu pratik bilgiler oldukça işlerinizi kolaylaştıracak ve hızlandıracaktır. Bu videodan sonra sizler de birkaç pratik yaparak günlük rapor kullanımlarınıza bu uygulamaları rahatça dahil edebilirsiniz. Hazırsak videomuza başlayalım. İlk olarak koşullu biçimlendirme ile bir veri setinde tekrar edenleri renklendirme özelliğine göz atalım. Veri setimizi yani verilerimizin olduğu A sütununu seçelim. Ardından koşullu biçimlendirmeye geliyorum ve hücre vurgulama kurallarından yinelenen değerleri seçelim. Açılan kutucukta yinelenen değerlerin koyu kırmızı dolgu renginde olacağı belirtiliyor. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi tekrarlı olanlar bu şekilde renklendirilmiş oldu. Renklendirilmeyen değeri hemen aratalım. Bir kontrol yapalım ve C T R L F ile bul penceresine geliyorum. Renklendirme yapılmayan değer Beykoz ilçesi girişimi yapıp Enter diyorum. Gördüğünüz gibi sadece bir sonuç karşımıza çıkıyor. Şimdi yinelenen değerleri nasıl kaldırabileceğimize bir göz atalım. Öncelikle koşullu biçimlendirme kurallarını temizleyelim. Yinelenen değerleri kaldıracağız ve sadece tekil listeye indirmiş olacağız. Listenin tamamını seçiyorum. Bir yan sütuna listeyi kopyalıyorum. Ardından hücreler seçiliyken veri sekmesine geliyor. Veri araçlarından yinelenenleri kaldır seçimini yapıyorum. Tamam diyeceğim arkasından. Gördüğünüz gibi listeden yetmiş değer kaldırılmış oldu ve otuz dokuz benzersiz değer kalmış oldu. Şimdi bu listenin yanına her değerden kaçar tane ana datamızda listelendiğini bulabiliriz. Bir yan hücreye geliyorum ve eşittir eğer say diyorum. Aralığımı seçiyorum. Daha sonra ölçütümü seçiyorum. Enter dedikten sonra formülü tüm satırlara uyguluyorum. Gördüğünüz gibi tekrar eden verilerin listede kaç tane yer aldığını görebiliyoruz. Bu videoda tekrarlı verileri nasıl analiz edebileceğimizi öğrenmiş olduk. Tekrarsız veriyi bulmak için tekrarlı verileri renklendirmeyi görmüş olduk. Yinelenen verileri kaldırma yöntemini de görmüş olduk. Ayrıca ana verimizde her ilçeden kaçar tane yer verildiğini de hesaplamış olduk. Videomuzun böylelikle sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Ayrıca yorumlar bölümüne geri bildirimlerinizi veya başka Excel hakkındaki sorularınızı da bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.